Selam arkadaşlar, nasılsınız? Hazırsanız günlük kripto verilerine hep birlikte bakalım. Dün yayında da bahsettiğimiz seviye geldi arkadaşlar. Şimdi önemli bir noktadayız. 102K bu bölgenin altında günlük kapanış yapmamamız lazım. Şu an fiyat buraya zorlanıyor. Eğer bu bölgenin altında olumsuz bir kapanış yaparsa Bitcoin şuralarda, maalesef bu defa aşağı doğru destek noktamızı ziyaret edebiliriz. Bu seviyelerde 89-90K seviyeleri. Şimdi bir de 4 saatlikte bakalım. Daha erken short için 4 saatlik zaman aralığında da şu bölgenin altında mum kapanışı beklemeniz çok daha iyi olacaktır. Bunu da böyle alıp şu seviyenin altında işaretlediğimiz noktada 101K. Eğer 101K'nın altında 4 saatlik olumsuz bir kapanış yaparsa şu bölgenin üstüne stop çekerek aşağıda şu seviyeleri alabilirsiniz. Ortalama 92 ve 90K seviyeleri. Bakalım fiyat buraya gidecek mi? Destek kırıldığında. Şimdi alsat sinyallerine bakalım hep birlikte. Şöyle geldiğimizde 4 saatlikte hareketli ortalama satta. Günlük bakalım. Günlük de şu anda sata doğru zorlanıyor ama hala bir onay yoktur RSI'da. Biraz daha şu seviyeler 54 seviyelerinin altında günlük kapanışa zorlanırsa hareketli ortalamada da al sat sinyali gelecektir. Ethereum'a bakalım. Şimdi Ethereum'da da değişen bir durum yoktur. Destek noktamız 2900 seviyeleri. Direnç noktamız şu anda 3500 seviyeleri. Ethereum'da da yukarı yönlü trend kırılımı o ortalama 3500 seviyelerin üzerinde bir günlük kapanışa zorlanırsa Ethereum'da pozitif hale gelecektir. Aksi halde 2900 desteğini kaybedersek Ethereum için aşağıda en önemli seviye 2150 seviyesi var. Umarım buralara düşmeyiz. O yüzden 2900 bizim için çok önemli. Olası bir sert kapanışta aşağı doğru daha sert bir düşüşle karşı karşıya kalabiliriz. Bitcoin dominansına bakacağım. Dominansta da baktığımızda 57-39 seviyelerin üzerinde hala kalan bir dominans görüyoruz. Sat sinyallerine bakalım. Hala alda günlükte. Şöyle haftalığa geldiğimizde ise herhangi bir sat işareti var mı? Haftalıkta hareketli ortalamanın satı var ama trendin üzerinde olduğu için, 57-40 seviyelerin üzerinde olduğu için dominans da hala pozitif. Amerika tarafında Nasdaq'ta başlayalım. Nasdaq Haftalıkta al sinyali veriyor. Şu an günlüğe tekrar geldiğimizde ise günlükte de düşen bir trendimiz vardı. Bu düşen trendin üzerinde direnç noktası 2200 seviyeleri, aşağıda destek noktamız ise 20.800 seviyeleri. Dow Jones'a geldiğimizde Dow Jones'ta da günlükte düşen trend kırılmıştı. Yukarı direnç noktamız 44.800 seviyeleri. Bu seviyelerin üzerinde olumlu kapanışlarla birlikte tekrardan yükseliş devam edecektir diye düşünüyorum. Günlükte de hareketli ortalamalar oversold olmuş. O yüzden belki bu seviyede 44.800 seviyelerinde bir düzeltmeye gidebilir. Son olarak S&P 500'e bakalım. S&P 500'de şu anda tam direnç noktasında 5000, 6080, 6100, hatta bunu bir tık güncelleyelim. Tam böyle fitilin üzerine atalım. Bu seviyelerin üzerinde olumlu kapanışlar 6100 tekrar yoluna devam edecektir. Eğer bir düşüş olacaksa da buradan hafiften sarkıp tekrardan bu trend, düşen trendin temas noktası seviyesine kadar geri çekilebilir. Şimdi biraz da on-chain verilerine bakalım. Fonlamalardan başlayacağım. Şu an son saatlerde ufaktan da olsa long pozisyonları fazla. Ama böyle haftalık buraya baktığımızda ise şöyle şu seviyelerde shortlar hala piyasa short'a çok daha meyilli ama kısa vadede ufaktan da olsa longlar öne geçmişler. Spot alımlara gelelim. 4 saatlikte bakalım hemen. 4 saatlikte baktığımızda spot tarafta BitMEX'te satışlar olmuş. Bybit'te olmuş. Bitfinex biraz toplamış. Coinbase'te satışlar olmuş. Ve Binance'te de satışlar 4 saatlikte spotta gelmiş. Vadeli tarafa gelelim. Burada da 4 saatlik bakacağım. Şöyle grafiği biraz daha sola kaydırdığımda, evet, şimdi 4 saatliğe baktığımızda ise bu tarafta BitMEX'in ve Coinbase'in satış yaptığını görüyoruz. Yukarı yönlü de Deribit'te 4 saatlikte satışlar yapmaya devam ediyor. Sıcaklık haritasına geldim. Kümülatif eksi 5000'lerde negatif. Yukarı yönlü satış olarak 103.500 seviyesinde 420 Bitcoin var. Destek olarak 101'de 150. Spot tarafta 108'de 194, 110'da 698, 112'de 139. Spot destek 100K'da 177, 95'te 113, 90'da 153. Burası da tamam. Sıcaklık haritasına geldim. 4 saatlikte baktığımızda ise piyasalar şu anda 51'e 48, shortlar önde. Ekonomik takvime geliyorum. Bugün saat 4.30'da işsizlik haklarından yararlanma başvurusu var. Beklenti 221, önceki 217'ymiş.
Yine saat 7'de ABD Başkanı Trump Paçozu'nun konuşması var. Saat 7'de. 8'de baktığımızda ise ham petrol stokları var. <coughs> Affedersiniz. Burası da tamam. Cüzdan sayılarına bakalım, bir değişiklik var mı? Şöyle en son 20'sinde 20.000'de 2067'ymiş. Şu an 2062. Buradan çıkışlar olmuş. 10.000 Bitcoin cüzdan sayıları bayağıdır stabildi. Düzeltilmiş burası. Evet, burada da arkadaşlar 16'sında 97'ymiş. 17'sinde 96. Sonra 19'unda 96. Son olarak 21'inde 95. Buradan da çıkışlar olmuş. Çok büyük çıkışlar değil ama buradan da çıkışlar olmuş. Evet arkadaşlar, günün verileri bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.